Kütahya Belediyesi'nde neler oluyor neler? Tamamını sonuna kadar izleyiniz. on sekiz Nisan iki bin yirmi beş Cuma günü yapılacak olan Kütahya Belediye Meclisi, Kütahya Belediyesi denetimli özel halk otobüsleri ulaşım ücretini tekrar görüşmek için olağanüstü toplanacak. Kütahya Belediye Meclis toplantısında AK Parti ve M H P grubu en son yapılan meclis toplantısında komisyondan çıkan ulaşım ücretinin yirmi yedi T L'den yirmi iki T L'ye düşürülmesi ve her ücretsiz binişler için yolcu başına on T L destek verilmesi kararının uygulanması için on sekiz Nisan'da yapılacak olan olağanüstü toplantıda evet oyu kullanacağı, C H P grubunun ise ulaşım ücretinin yirmi yedi T L'den yirmi beş hatta yirmi dört T L'ye düşürülmesi, ücretsiz binişler için yolcu başına on T L desteğe karşı çıkacağı ve bu yönde oy kullanacağı Kütahya Belediye Meclis kulislerinde çok net konuşuluyor olmuş. AK Parti ve M H P kulislerinde hukuka aykırı olmadığı için ulaşıma destek veren belediyelerin olduğunu ve Kütahya'nın çevre illerine göre ulaşım ücretinin yüksek olduğu için en son komisyondan çıkan karara göre Kütahya'da ulaşımın yirmi yedi T L'den yirmi iki T L'ye düşürülmesi için ve her ücretsiz binişler için yolcu başına on T L destek verilmesi yönünde Kütahya Belediye Meclis toplantısında oy kullanacağı konuşuluyor olmuş. Eh ne diyelim, C H P'li Kütahya Belediyesi'nin ulaşım ücretinin yirmi yedi T L'den yirmi dört yirmi beş T L'ye düşürülmesi mi, yoksa AK Parti ve M H P'nin en son komisyondan çıkan ulaşım ücretinin yirmi iki T L'ye düşürülmesi ve her ücretsiz binişler için yolcu başına on T L destek verilmesi mi kabul edilecek? on sekiz Nisan iki bin yirmi beş günü yapılacak olan olağanüstü Kütahya Belediye Meclisi toplantısında belli olacak. Bekleyip göreceğiz.